Kripto Master. Merhaba arkadaşlar, Kripto Master YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yatırımsız bir şekilde nasıl nei token kazanırız arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim. Telegram kanalımızda ödeme kanıtını paylaştık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere biz yedi dolarlık beş yüz kırk neyi çekimimizi verdik arkadaşlar. Bu tarz projeleri kaçırmamak istiyorsanız hem YouTube hem Telegram'dan bizleri takip etmeniz lazım. Biz bunu iki üç gün önce veya daha önce eski zamanlarda paylaştığımız bir projeydi. Ödemesini şimdi aldık. Şimdi YouTube'a atıyoruz arkadaşlar. Ödeme kanıtlı ve şekilde sizlerle. Peki biz bu Neurashi bottan nasıl nei tokenları kazanırız, nasıl çekeriz onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Telegram kanalımıza geliyoruz. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Startımızı veriyoruz. Değil mi arkadaşlar? Şöyle botumuza gelelim. Ee, siz buraya ilk girdiğinizde botu başlatacaksınız. Şöyle bekleyelim. Yani bu şekil bir ekran karşınıza çıkacak arkadaşlar. Buradan My Account kısmına geliyorsunuz. My Wallet kısmına geliyorsunuz. Buraya MetaMask cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Bu cüzdan adresi buraya yapıştırdıktan sonra sistem bot kaydediyor arkadaşlar bu cüzdan adresini. Herhangi bir withdraw geri çekilme durumunda bu adrese gönderecek. Peki MetaMask cüzdan adresiniz nedir? Hemen MetaMask'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Şifremizi yazalım. MetaMask'ınızı kurdunuz. Gizli kelimelerinizi kaydediyorsunuz. Bu arada şuradaki bakın yukarıdaki şu sizin adresinizdir arkadaşlar. Ve B S C Mainnet ağında olması lazım arkadaşlar. Çünkü token'ımız orada. Bakın neye, neyi B E P yirmi ağında olduğu için zaten Ethereum'da verseniz MetaMask tüm adresler aynıdır. Onunla aynı bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. MetaMask'ın kullanımı hakkında eğer e, zorluk çekenler olursa ana sayfada eğitim videomuz var arkadaşlar. Onu izleyerek detaylı bilgi elde edebilirsiniz. Şimdi cüzdan adresimizi başarılı bir şekilde verdiğimize göre peki nasıl referans kodu alacağız? Çünkü bu bot e, referans üzerine kazım sağlayan bir bot arkadaşlar. Şu an mesela benim bir referansım birini davet ettiği için aktif referans sayıldı ve bana beş adet neyi yolladı arkadaşlar. Referans başı beş neyi veriyor bu arada. E, haftalık ödülleri de var arkadaşlar. Benim mesela kırk neyiydi. Haftalık beş yüz adet bana bir ödül geldi arkadaşlar. Bu referanstan gelmedi. beş yüz kırk adet olarak ben çekimi yaptım. Yani sizin referansınızın aktif olması için de o referansınızın da birini referans etmesi lazım arkadaşlar. Yani birini davet etmesi lazım. Şimdi sizlere referansı göstereyim. Bekliyoruz. Airdrop diyoruz arkadaşlar. Bakın burada referral yazıyor. Buna tıklıyorsunuz ve bu sizin referans kodunuz arkadaşlar. üç haftada toplam ödül bakın yüz bin neymiş arkadaşlar. Yani bin iki yüz on bir U S D T'ye eşitmiş arkadaşlar üçüncü haftada. Ee, bakalım ne kadar kazanacağız biz. Ee, bizim kesemize ne kadar girecek. Bu kadar arkadaşlar. Çekimlerde de tekrar My Account diyorsunuz arkadaşlar. Çekimler her zaman açık olmuyor arkadaşlar. Açık olduğu zaman ben çekim vereceğim veya sizlere haberdar edeceğim. Minimum çekim bu arada yüz neydir? Withdraw diyorsunuz arkadaşlar. Bakın saatte yalnızca bir kez şu anda para çekme izni varmış. Ben az önce çekim verdiğim için şu anda vermiyor. Şöyle yukarı çıkıp çekimimi de göstermek istiyorum sizlere.
Hemen çıkalım. Bakın gördüğünüz gibi çekime beş yüz kırk adet neyi, e, hesabıma gelmiş arkadaşlar. Bu kadar da bir önceki videolarımızı izleyerek daha da çok kazançlar elde edebilirsiniz. Telegram'da binlerce dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bizleri takip ederek herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.